TÜRKİYE MUHTARLARI El Ele Projesi kapsamında Şanlıurfa'da iki gün süren program kapsamında ilk olarak İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü Muhtarlar Daire Başkanı Suna Üstüner, Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bekir Aktürk, Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Sekreteri Ardı Çelik, Doğu Anadolu Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdullah Bataku, Akdeniz Muhtarlar Federasyonu Başkanı Mahmut Gülcü, İç Anadolu Muhtarlar Federasyonu Başkanı Bahtiyar Yamaner ile Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Şanlıurfa Eyyubiye Muhtarlar Dernek Başkanı Mehmet Kestop'tan, İç Anadolu Muhtarlar Federasyonu Başkanı Bahtiyar Yamaner ile Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Şanlıurfa Eyyubiye Muhtarlar Dernek Başkanı Mehmet Kestop'tan oluşan heyet, Vali Abdullah Erin'i makamında ziyaret ettiler. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Vali Erin, İçişleri Bakanlığı'nca desteklenen projeyi çok önemli bulduklarını ifade etti. Türkiye'nin farklı illerinden, ilçelerinden ve köylerinden Şanlıurfa'ya gelen muhtarları ağırlamaktan büyük onur duyacaklarını kaydeden Vali Erin, Türkiye'nin farklı illerinden, ilçelerinden ve köylerinden Şanlıurfa'ya gelen muhtarları ağırlamaktan büyük onur duyacaklarını kaydeden Vali Erin, projenin uygulanmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Daha çok anlamaya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletiyle kucaklaşmasına, güçlenmesine, büyümesine gerçekten büyük katkılar sunacağına olan inancımı da bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Benden önceki hatiplerimiz ifade ettiler. Muhtarlarımızın ifa ettikleri hizmetin ve görevin ne kadar önemli, kıymetli ve kutsal bir görev olduğunu anlattılar, izah ettiler. Bu hususta ben de kısaca şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Neticede her makamda ve görevde olanların temel esas görevi, amacı ve sorumluluğu halka ve hakka hizmet etmektir. Bunu en yaygın şekilde memleketimizin en ücra köşesine kadar gerçekleştiren bireyler olmaktan ne kadar gurur duyarsanız o kadar azdır. Ve yine sonunda ve sonuçta inancımız gereği şuna inanıyoruz. Sizin en hayırlınız insanlara faydası olandır diye temel prensibimiz var biliyorsunuz. Muhtarlık kurumu benden önce hitap eden çok değerli konuşmacıların ifade ettikleri gibi Türk demokrasisinin temel kurumlarından bir tanesi. Halka, tabana en yakın oluşturulan, halkın fikrine, halkın düşüncesine, halkın sıkıntısına, refahının gerçekleştirilmesine birebir vakıf olan ve halkın iradesiyle sandıktan ismen çıkan demokrasinin gülü olan bir kurum.